Bu videoyu kaydet. Çünkü sonbahar moda trendlerini inceleyeceğiz. Çok büyük bir uzmanlık alanım olduğu için saçtan başlayalım. Bu sonbaharda burada gördüğümüz dağınık örgüler moda. Yine kurdele detaylarını sıkça görüyoruz ve bordo renkte. Genel olarak hep özensiz dağınık saç toplamaları görüyoruz. Dağınık topuzlar, dağınık örgü modeli. Bu da son olarak yine dağınık bir örgü modeli. Süet çantalar oldukça revaçta olacak. Kahverengi süet çantaları sıkça göreceğiz. Ve bence kombinlere aşırı yakışıyorlar ve sonbahar havasını çok iyi veriyorlar. Kahverengi lookları bol bol göreceğiz. Ve crop ceketler yine yeniden moda oluyor. Kahverengi tonlarında özellikle ve krem, bej, beyaz tonlarında bol bol görüyor olacağız. Bordo detaylar bu sene de hakimiyetini koruyor. Omzu açık kazaklar yine çok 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 ön planda. Yine bordo detayı ve omzu açık kazak detayını birleştirmiş görüyoruz. Oversize blazerlar kesinlikle bu sezonda hakimiyetini koruyor olacak. Son olarak da yine U Gg'ları görüyor olacağız. Daha fazlası için Pinterest board'uma bakabilirsiniz. Yani kombin önerilerimi de hesabımda paylaşıyor olacağım. Beni takip etmeyi unutmayın.